Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir konuya geçiyoruz. Çemberde açılar konusuna geçiyoruz bugün. Çemberde açılar neymiş? İlk önce tanımını okuyalım. Ardından açıklaya açıklaya ilerleyelim. Şimdi düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta olan noktalar kümesine çember denir. Şimdi ilk önce çember tanımını yapmış. Ne diyor? Düzlemde sabit bir noktaya eşit uzaklıkta olan noktalar kümesine. Şimdi düzlemdeki sabit bir noktamız neresi burada? Şöyle ya da şu yanında göstereyim. Şöyle bir O noktası diyelim. Merkez. Bu O noktasına eşit uzaklıkta olan noktalar kümesine. Şimdi ben bu O noktasına şöyle bir eşit uzaklıkta nokta çiziyorum. Bunları çiziyorum, çiziyorum. Böyle bir sürü eşit, bunların eşit olduğunu düşünün. Biraz yamuk oldu ama siz bunların eşit olduğunu düşünün. Zaten solda şekli veriyor. En son oraya geleceğiz yine. Şimdi O'ya eşit uzaklıkta olan noktaların, tabi bunlar böyle sonsuz. Ben hepsini çizemem tabi. Bunların birleşimine biz çember diyoruz. Tabi bunu da düzgün olarak göstereceğiz ileride. Noktalar kümesine çember diyoruz. Burada sabit bir nokta çemberin merkezi. Buradaki sabit nokta, şimdi böyle elimizde bir çember oluştu. Sabit nokta merkezin, çemberin merkezi. Buradaki sabit noktamız neresi? O. Çünkü buradaki bütün uzaklıklar O'ya eşit uzaklıkta, farkındaysanız şöyle oluşturduk diye düşünürsek. Bunların hepsi O'ya eşit uzaklıkta. Bakın hepsi böyle eşit uzaklıkta bunların. Şimdi eşit uzaklık bize neyi ifade ediyor? Çemberin yarıçapını ifade ediyor. Yani ben bu O'ya çizdiğim bütün uzaklıklar bana yarıçapı ifade ediyor ve yarıçapı ben R ile gösteriyorum. Bunların hepsi R. R birim. Bunların hepsi R birim. Şöyle hepsini gösteriyorum. R olarak. Yarıçapıdır dedik. Yarıçapı gösterdik. Çemberin üzerinde kalan iki nokta arasındaki çember parçasına yay deniyor. Şimdi geldik asıl işe. Yay ne diyor şimdi? Yay çember üzerinde kalan iki nokta. Şimdi çemberin üzerinde ben A ve B olarak iki nokta seçtim. Ve ben bunları buradan kestim diye düşünürsek elimde şöyle bir siyahla gösterdiğim gibi bir çemberin bir parçası kalıyor değil mi? Ben bu çemberin bu elimde kalan parçasına ben kısaca yay diyeceğim. Ve ben bunu şu şekilde göstereceğim. Şimdi Elimdeki yay AB yayı diyelim. Bu arada da bir harf olması gerekiyor. Aşağıda gösteriliyor ama C diyelim yine. Ben bu yayı şöyle göstereceğim. M, A, C, B yayı oldu. Yayı da şöyle yay parçası gibi zaten. Yani şekillerin üstüne bu şekillerin kendisini koyuyoruz ya da onlarla ilgili bir hatırlatan bir simge koyuyoruz. Bu da yaya benzediği için ACB yayı olarak gösteriyorum. Ben bu siyahla gösterdiğim yayı bu şekilde gösteriyorum. Şimdi ne demiş burada? O'ya merkez demiş. Aynen merkez. O'yu merkez seçmiştik. R yarıçap neydi? Merkezin çember olan uzaklığı. AB yayı bu şekilde de gösteriliyor. Şimdi köşesi merkezde olan açıya merkez açı denir. Yani köşesi merkezde olan açı. Şimdi ben burada A, O, B diye bir açı elde edebilirim. Şurada bir açı oluşur. Buradaki açının bir köşesi yani O köşesi merkezin kendisine, zaten merkezi O seçmiştik. Bu açının bir köşesi merkezde. Ben buradaki oluşan açıya X açısı diyelim buna. Ben buradaki X açısını merkez açısı diyeceğim ve merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Şimdi geldik asıl yere. Şimdi buradaki benim merkez açım X ise benim buradaki merkez açımı gören, yani şöyle O'dan baktığınızı düşünün. O'dan baktığınızda siz şöyle şu kırmızıyla gösterdiğim yayı görüyorsunuz. Sadece bu AB yayını görüyorsunuz. O zaman eğer buradaki açım benim X ise burada kırmızıyla gösterdiğim AB yayı da X derece olmak zorunda. Mesela benim merkez açım 60 derece olsaydı bu 60 derecelik açıyı gören yayımın açısı da 60 derece olacaktı. Geçtim bir diğer özelliğe. Zaten AOB açısı olduğunu gösteriyor. AOB açısı şu siyahla gösterdiğim X. ACB yayın uzak derecesi de kırmızıyla gösterdiğim X. Bunların ikisi birbirine eşit dedik. Bunun gösterimi burada. Çember 360 derecelik bir yaydan oluşmaktadır. Şimdi elimizdeki çember nasıl 360 derecelik bir yaydan oluşuyor? Şimdi şöyle düşünelim. Bu açılar konusuyla alakalı. Şimdi benim elimde şöyle bir doğru açı vardı. Doğru açım benim 180 derece oluşturuyordu. Şimdi ben buradan bir doğru açı oluşturduysam ben bunun alt tarafından da bir doğru açı oluştururum. Ve burası da 180 derece olur. Ve burada bir tane çember oluşur. Bu çemberin Oluşturduğu toplam açı 180 ile 180'in toplamı olan 360 derece olur. Zaten buna biz tam açıda diyorduk açılar konusunda. Çember bu şekilde 360 derece oluşuyor. Şimdi ne demiş? Merkez açı doğru açı olduğunda bu açının gördüğü yaya yarım çember yayı veya yarım çember denir. Bu yarım çember yayın ölçüsü 180 derecedir. Şimdi burada demek istediği şu, şimdi elimizde bir tane şöyle bir çember var. Şimdi bu çemberde bir tane doğru açı oluşturacağım. Doğru açı neydi? 180 derece olan açıydı. Ben doğru açıyı burada şöyle oluşturayım. Şu şekilde 180 derecelik bir açı oluşturayım. O zaman burası şöyle, buraya da O noktası diyelim. Buraya da AB oldu buralarda. Şimdi burası 180 derece oldu. Değil mi? Doğru açı oluşturduğumuzda 180 derece elde ettik. Şimdi bu 180 derecenin gördüğü yay AB yayı şöyle şu tırtıkla gösterdim. O zaman buralar da 180 derece olur. Geri kalan yere kaç derece kalır? 180 tabi buraya da 180 kalır otomatikman. O zaman benim buradaki yayım da 180 derece olur. Burada bunu söylüyor. Şimdi geçelim bunlarla ilgili sorulara. Şimdi ne diyor? İlk soruda soru işareti olan yerleri soruyor. Şimdi nasıl yapacağız? Ne demiştik? Merkez açılar her zaman gördüğü yayın uzunluğuna eşitti. Derecesine eşitti. Şimdi buradaki benim merkez açım 75 derece. Ya bu 75 derece merkezde olan açım benim hangi yayı görüyor? Şuradaki AB yayını görüyor. Buradaki AB yayını ben çok rahat bulurum. AB yayını da şu şekilde gösteriyorduk. 75 ise çemberinde açısı 75 derece olacak. Şimdi geldik B'ye. B'yi aslında az önce gösterdik. Şimdi burada çapı çizdikten sonra, yani ikiye böldükten sonra 180 derecelik bir açı oluşuyor burada. Ne burada 180 derecelik açı oluşuyorsa buradaki bir kenarı merkezde sonuçta. Bunun gördüğü yay neresi? Şöyle. Şurası. Burası 180 derece ise buradaki AB yayım da benim 180 derece olacak. Geçtim C'ye. Şimdi C'de ne diyor? Yine bir kenarımız merkezde ve bir açı var. Bu açı bizim kaç derece ifade ediyordu? 90 ifade ediyor. O zaman bu açının gördüğü yayın ölçüsü de 90'a eşit olacak. O zaman buradaki AB yayının da ölçüsü 90 derece olacak. Yani burada kaç derece varsa yayın derecesi de aynı şekilde olacak. Şimdi geldim D şıkkına. Şimdi burada bu sefer üst tarafı soruyor. Bunu iki yoldan yapabiliriz. Şimdi ilk önce şöyle yapalım. Şuradaki AB yayının ölçüsünü bulalım. Burası 120 derece ise bunun gördüğü yay da 120 olmak zorunda. Ama bana kırmızıyla gösterdiğim yeri soruyor aslında. Şimdi bunun tamamı 360 dereceden. Bu çemberin tamamında oluşan açı 360 dereceydi. 120'si burada. Ben 360'tan 120'yi çıkarsam otomatikman ben bu kırmızıyla gösterdiğim açıyı bulmuş olurum. 240 olacak. Buradaki AB yayım da 240 derece olacak. Şimdi geldim E şıkkına. E şıkkında da zaten merkez açımız 30. 30'un gördüğü yayda yine 30 olur. O zaman buradaki AB yayımız da 30 derece olur. Geldim son soruya. Bu soruda da yine bize şuradaki açıyı soruyor. Ben bunu nasıl bulabilirim? Şimdi 60'ın gördüğü yay burası. Maviyle göstereyim. 60'ın gördüğü yay. Bu maviyle gösterdiğim kısım bu 60 derece ise bunun gördüğü yay da 60 olmak zorunda. Bana ama geri kalanını soruyor. O zaman ben çemberin tamamının 360 derece olduğunu biliyordum. 360'dan gelip bu 60'ı çıkarsam 300 derece olarak istediğim yeri buluyorum. Bu derslik bu kadar. Diğer derste de çemberde açılarla ilgili örneklere geçeceğiz. İyi günler.